Zeynep sen hala çıkmadın mı?
Çıktım.
E buradasın ama hala.
O zaman çıkmadım.
Ya kızım çıkmak zorundasın. Uğur mu bozuyorsun hadi.
Ay Ozan üf, bırak ya, ne uğru Allah aşkına.
Allah Allah ne uğru ya kızım demin sana anlatmadım mı? Ben her zaman Kayseri maçını evde yalnız izlerim ve takım çok iyi oynar.
Ne alakası var senin yalnız izlemenle takımın iyi oynamasının?
Allah, alakası var veya yok. Totem bu, tamam mı? Totem. Ben buna inanıyorum. Var mı söyleyeceğim bir şey? Totem.
O Noel Babalı bardak ne? Uğur'un mu?
Ya gülmesene kızım ya. Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?
<laughs> O da mı totem?
Ulan bütün Hindistan bir öküze tapar, gıkınızı çıkartmazsınız. Benim bir boş bardağımla evde yalnız kalmam mı battı sana yani? Allah Allah.
Hindistanlı kardeşlerin seni bu halinde görseler gurur duyarlardı.
Hadi çık dışarıdan telefon aç, oradan telefonda laf sok bana.
Söylemeyeceğim.
Hadi sevgilim hadi.
Ay Ozan'cığım gidemiyorum, kusura bakma, çok saçma bir şeye inanıyorsun, söylemek zorundayım yani.
Yemin ediyorum Allah belamı versin, maçın başlamasına 10 dakika kaldı.
Aa.
Bak yemin ediyorum sen hala buradasın.
Ay deli.
Bak karnın ağrıyor, başıma böyle ağrılar girmeye başladı. Gözümden ateşler çıkıyor, ellerim titriyor. Anlayışlı ol biraz bak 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 anlayışlı ol biraz yemin ediyorum.
Ben bu halleri bir yerden hatırlıyorum.
Lan artık çık dışarı diyorum sana! Maç başlıyor hadi!
Yalnız bir dakika bir şey söyleyeceğim, çıkıyorum ama regli dönemimde istediğimi, her istediğimi yapmazsan ağzına yüzüne sıçrarım senin.
Allah belamı versin sana
Sana göre.
Nasıl tutuyordum bunu ya? Bütün konsantrasyonumu bozdun şeye karşı. Böyle getireceğim. Hadi abicim bırakın ağları kontrol etmeyi, sanki yırtık çıkacak da bu devirde.
Ben gidiyorum.
Yırtık çıkacak da bu devirde.
Ben gidiyorum o zaman. Pazar pazar nereye gideceksem.
Tamam tamam hadi. Hadi bakalım. Hadi bol şans çocuklar. Evet. Orta sahada top kaybetme. Orta sahada top kaybetmeyin abicim, ne biçim oynuyorsunuz ya. Hadi çocuklar ya. Abi indir onu, indir onu, indir onu. Ya yürüyerek adam geçiyor, indir şunu. Ya bu ne kardeşim, böyle gol yenir mi ya? Oho, dakika bir gol bir. Bu ne ya? Ya bırak Allah'ını seversen ya. Bu da tadımız kalmadı ya. Birinci dakikada gol mü yenir ya? Yürüyerek geçiyor ondan herif. Bekir. Yapma Bekir, geçirme onu Bekir, geçirme onu Bekir. Ver oğlum. Vur oğlum, vur, vur onu.
Diye hor görüyor çocukları. Ama siz Kadıköy'de gelirsiniz. Orada da olacağım ben. O zaman bizzat ileteceğim dileklerimi size. Görüşürüz orada. Yazıklar olsun size.
Ne oldu maç?
Sen çıkmamış mıydın?
Çıkmadım.
Çıkmadın mı?
Evet çıkmadım.
Neden?
Neden çıkmadım? Sırf senin şu saçma şeylerini, totemlerinin ne kadar saçma olduğunu sana anlatabilmek için çıkmadım hayatım. Seninle bir ilgisi yokmuş, gördün mü? Ne oldu? Ne oldu maç?
Yenildik.
Hadi ya.
Hı.
Niye? Alex mi oynamadı gene?
Lan seni gebertirim Allah ben! Lan ben sana evi terk edemedim mi sen yine? Allah belanı versin bu arkadaşlar. Kapıyı lan buraya!